Merhaba arkadaşlar, 4 Aralık 2020 BİM indirim kataloğuyla sizlerleyim. Bu hafta yine birbirinden güzel ürünler Cuma günü BİM raflarında olacak. Kataloğumuzda neler var hep beraber görüyoruz. Evet, katı meyve sıkacağı 249 TL. Meyve suyu haznesi 500 milim, posa sürahisi 1500 milim kapasiteli. Fakir'den fincanlı filtre kahve makinesi geliyor 149 TL. 8 bölmeli çift kapaklı dolap sadece 199 TL. Paşabahçe'den üçlü Gaia meşrubat bardağı gelecek 10.90 TL. Paşabahçe'den üçlü Gaia su bardağı 10.90 TL. Dörtlü seramik sosluk reçellik 32.90. Şık bir görsele sahip. Evet, Lav'dan kilitli saklama kabı 1150 cc 11.90. Bu hafta 4 tane saklama kabı gelecek farklı boyutlarda. Kilitli saklama kabı 400 cc 7.90. Yine Lav'dan kilitli saklama kabı 720 cc 9.95. 375 cc olanı 7.50 TL'den raflarda olacak bu hafta. Bölmeli düzenleyici sepet 6.95. Geniş step kaşıklık farklı renklerde mevcut 4.95. Şeften kapaklı kavurma sacı 32 santim 69.90. Kare süzgeç seti gelecek 9.95 fiyatı var. Şeften karnıyarık tenceresi 22 santim 39.90. Granit efektli, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var. Evet, Bonera'dan Pro Plus karnıyarık tenceresi 28 santim 79.90. Bonera'dan kulplu balık tepsisi 69.90 TL'den raflarda olacak. Granit efektli. Yine Bonera'dan Sahan 22 santim 49.90 TL fiyatı var. Ocaküstü ve fırın kullanımına uygun. Çocuklar için atkı bere eldiven seti gelecek. %100 akrilik, fiyatı 18.90. Bayanlar için bere geliyor. Farklı renk ve desenlerde 9.95 fiyatı var.
Deri erkek bot ayakkabısı 40-44 numaralara kadar mevcut. 49.90. Casilda Home'dan desenli yorgan çift kişilik 69.90. Dokunmatik eldiven kadınlar için 12.90 TL fiyatı var. Bu ürün cep telefonlar için tasarlanmış bir ürün. Etol kadın şal gelecek 65 x 170 cm ebatlarında, fiyatı 7.95. Flanel'den ev botu gelecek kadınlar için 40 numaraya kadar mevcut. Fiyatı 27.50. Casilda Home'dan kapitoneli yatak örtüsü çift kişilik 79.90 fiyatı var. 200 santim 220 santim ebatlarında. Erkek kaşe kaban gelecek. Fiyatı 129 TL. Farklı bedenlerde mevcut. %30 yün, %70 polyester. Evet, erkek kasketi geliyor. %100 akrilik. Fiyatı 12.90. Erkekler için kaşkol 9.95. Gezer'den kışlık çocuk terliği geliyor. 26'dan 29 numaraya kadar mevcut. 9.95. Evet, yine Gezer'den kışlık çocuk terliği 30-35 numaralara kadar mevcut. Bunun da fiyatı aynı 9.95. Erkekler için kışlık gömlek gelecek. Farklı bedenlerde 29.90. Soleil'den lastikli penye çarşaf tek kişilik 21.90. Ve aynı marka Soleil'den lastikli penye bu sefer çift kişilik, fiyatı 24.90. Arada 3 lira fark var. Nakışlı el havlusu 4 lira 95 kuruştan raflarda olacak bu hafta. Gezer'den nakışlı kadın terlik 36'dan 40 numaraya kadar mevcut. 15.90 fiyatı var. Ortopedik yastık 50 x 32 x 10 santim ebatlarında 29.90. Pamuklu battaniye gelecek çift kişilik 180 x 200 santim ebatlarında, fiyatı 49.90. Patikli çocuk çorap 18'den 25 numaraya kadar mevcut. Fiyatı 4 lira 95 kuruş. Peluşlu çocuk kulaklık farklı figürlerde 9.95.
Casilda Home'dan post halı 60 x 90 cm ebatlarında kaydırmaz taban 59.90. Şönil'den ev çorabı gelecek bayanlar için 36'dan 39 numaraya kadar mevcut 8.95. Penti markasından termal kadınlar için tayt geliyor. Farklı bedenlerde 19.90. Erkek trekking ayakkabı 41'den 44 numaraya kadar mevcut. 42.90 fiyatı var. Tunik kadın gömlek %60 pamuk %40 polyester fiyatı 29.90 farklı bedenlerde mevcut. Uzun boy bere erkekler için %100 akrilik fiyatı 9.95. Yünlü erkek kazak %50 lam sovel %25 viskon %25 polyester fiyatı 39.90 farklı bedenlerde. Bonera'dan Stella 8 parça tencere seti gelecek. Fiyatı 279 TL. Evet, bunların da kapakları bir parça sayılıyor. Yani 4 tencere 4 kapak. Şef'ten sütlük 14 santim 19.90 TL fiyatı var. Tefal'den tava gelecek 24 santim 79.90 fiyatı var. Bonera'dan tava geliyor 28 santim 49.90, ocaküstü ve fırın kullanımına uygun. Casilda Home'dan 3 katlı çamaşır kurutmalık gelecek. Fiyatı 99.90. Bu ürün demonte. Soleil'den ikili yastık kılıfı geliyor. Fiyatı 9 lira 95 kuruş. 50 x 70 santim ebatlarında. 2021'e gireceğimiz bu günlerde ajanda gelecek. Fiyatı 8 lira 95 kuruş. 14 x 20 santim ebatlarında. Aynalı anahtarlık geliyor. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Aynalı ve kancalı farklı renk ve desenleri var. Kız çocukları için Barbie bebek ve hayvanları geliyor. Fiyatı 59.90. Burun kılı alma cihazı gelecek. Fiyatı 24.90. Paslanmaz çelik bıçakları ve kuru kullanımı mevcut. Dengede duran kuş 3 lira 95 kuruştan güzel bir oyuncak gibi duruyor. Güpürlü dertsiz masa örtüsü 150 x 210 santim ebatlarında, fiyatı 27.90. İnşaat araçları gelecek çocuklar için 9.95'ten raflarda olacak bu cuma.
Evet, kamp yapmayı sevenler için kamp bıçağı gelecek. Kolombiya'dan 79.90 TL fiyatı var. Lazer ve kesim ağzı var. Nerf'ten tabanca gelecek arkadaşlar çocuklar için 24.90 Strike Elite Jolt. Evet, petek üstü ısı yönlendirici, havalar soğudu. Peteklerin yönlenmesi için, ısıyı yönlendirmesi için bir ürün 34.90'dan raflarda olacak. Schwarz'tan saç kesme makinesi gelecek. Fiyatı 89.90. Paslanmaz çelik bıçakları mevcut. Evet, şans bambusu canlı bitki geliyor. Her birinin fiyatı 6.95. Düşyeri kitaptan Şekşek'in Maceraları hikaye kitabı geliyor. Her biri 3 lira 50 kuruş. İnkılap'tan Sıra Dışı Durumlar serisi hikaye kitapları gelecek. Fiyatı 3 lira 95 kuruş. Evet. Bu hafta yine birbirinden güzel ürünler geliyor BİM'e. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.